Evet arkadaşlar, kendime yeni bir görev verdim. Uzun süredir düşündüm ve bir çeşit sosyal toplumu bilgilendirme projesi gibi düşünüp bir yerden başlanmak gerektiğine karar verip bugün bu videoyu çekip bundan sonra bunun devamını getirmeyi sürekli bir şekilde düşünüyorum. Şimdi konumuz beslenme ile ilgili ve bugünkü videonun ana konusu gebelikteki beslenmenin şifrelerini size ana hatlarıyla sunacağım. Daha sonra bundan sonraki bölümlerde beslenmenin tüm insan hayatında ne kadar önemli olduğunu, bütün hastalıkların nasıl oluştuğunu çok basit mekanizmalarla bugüne kadar edinmiş olduğum, sahada çalıştığım 40 yıllık meslek hayatımın birikmeleri, okuduğum bütün kitaplardaki bilgilerin süzme ana fikirlerini sizlerle, sizlerin anlayabileceği bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Şimdi neden böyle bir şey gerek duyduğumu da söyleyeyim. Bugüne kadar bizim Türkiye'de özellikle <clears throat> beslenme konusunda dünyaca ünlü kalp cerrahı Profesör Mehmet Öz var. Bunun ismini büyük olasılıkla bu doktor arkadaşın ismini herkes duymuş olmalı. Kendisi kalp cerrahı olmasına rağmen Amerika'da beslenme ile ilgili televizyon programları yapıyor. Dünyaca da ünlü, Amerika'da da büyük talk show programları yapıyor. Ve kalp ameliyatları ile ilgili hiçbir bilgi vermediği halde beslenme ile ilgili konularda yaptığı programlarla ciddi miktarda para kazanmış durumda. Amerikan Senatosu'nda da hatta bu konuda bir soruşturma da geçirdi kendisi. Şimdi Türkiye'de de kendi branşı olmadığı halde beslenme ile ilgili ünlü bir doktor hocamız var. Ben gerçi onunla aynı görüşteyim. Yani hocamızın söylediği görüşleri paylaşıyorum. Profesör Doktor Canan Karatay Hoca. Hatta bizim Kadın Doğum Derneği hocayı bu gebelikteki şeker yüklemesi yapılmasının sakıncalı olduğu konusundaki beyanatlardan dolayı mahkemeye verip hocaya ceza da yazdırdılar tabip odasından.
Biliyorsunuz Canan Karatay Hoca kendisi bir kardiyolog ve dünyaca ünlü ilk kalp naklini yapan Güney Afrika'daki doktorla beraber çalışmış. Türkiye'de anjiyoyu ilk yapan kardiyologlardan birisi kendisi. Ama Türkiye'deki en büyük şöhreti beslenme konusunda, hatta Karatay Diyetleri adı altında bir seri kitapları da var, yayınları falan da var. Televizyon programları var. Ve kendisi kardiyolog olduğu halde beslenme konusu üzerinde insanları bilgilendiriyor. Kalple ilgili değil. Ben de düşündüm, neden kalp doktorlarından, kalp cerrahlarından birisi, bütün dünyaca ünlü bir doktor, o da Türk, beslenmeyle ilgili bilgi veriyor. Diğeri de kardiyolog, neden beslenmeyle ilgili bilgi veriyor diye düşündüm. Şöyle bir karara vardım bunun sonucunda. Bu iki doktor da beslenmeyle ilgili insan hayatının, insan ömrünün kısalmasına yol açacak beslenme sonuçlarından etkilenen organların başında kalp geliyor. Ve insanlar kolesterol yükselmesi sonucu veya kalp damarlarının tıkanması sonucu veya kalple ilgili sıkıntılar neticesinde ölüm veya sakatlıkla karşılaştıkları için beslenmeye buradan onlar girip beslenme konusunda kalbi korumak adına başlayan bir tavsiyede bulunduklarından dolayı doğru tavsiyelerde de bulunuyorlar tabii ki. Onların amacı kalbi korumak. Ama ben sonra düşündüm. İnsan sadece kalpten oluşmuyor. İnsan bir bütün olarak düşündüğünüzde evet, kalp durmasıyla ölüm gerçekleşiyor. Ama kalp durmasına giden yolda olayın evet tamamı beslenmeyle ilgili. Gerçekten ben de katılıyorum ona. Ama aslında burada olay kalp değil. Olay bütün vücudu oluşturan hücrelerin beslenmesi. Kalp hücreleri, kan hücreleri, beyin hücreleri, kas hücreleri, bağırsağımızdaki hücrelerin tamamı. Netice itibariyle bir canlının, bu insan olabilir, hayvan olabilir, böcek olabilir, hiç fark etmez. Hayatta kalabilmesi için Organlarının hastalanmaması gerekiyor. Ama organlarının hastalanmaması için de o organları oluşturan hücrelerin hastalanmaması gerekiyor. Ama aslında olay sadece hücreyle de bitmiyor. Çünkü organlar nasıl hücrelerden oluşuyorsa hücreleri de oluşturan hücrenin içinde her bir hücrede vücudumuza enerji sağlayan, hücrenin yaşamasını sağlayan mitokondri dediğimiz enerji kaynak, enerji motorlarımız var. Ve bir insan vücudunda yaklaşık olarak 40 trilyon hücre var. 40 trilyon hücre var. Bu hücrelerde de kalp, kas ve beyin hücrelerinde, kalp hücresinde, kas ve beyin hücrelerinde her bir hücrede 2500 ila 10.000 arasında mitokondri var. Her bir hücrede. Bakın bir kalp hücresinde, bir beyin hücresinde, bir kas hücresinde, hücrede sadece, organı bahsetmiyorum. Hücrenin içinde 2500 ila 10.000 arasında mitokondri. Yani bir hücrenin içinde 2500 tane enerji fabrikası var, mitokondri dediğimiz. Bu yediğimiz içtiğimiz besinleri hücrenin yaşaması için enerjiye çeviren bölümler, fabrikalar, mitokondriler. Diğer hücrelerde ise bakın kalp, beyin ve kas hücresinde ne dedik? 2500-10.000 tane mitokondri var. Peki diğer hücrelerde deri hücresi, saç, dişlerimiz, gözümüz, kaşımız, başka bağırsaklarımızdaki hücrelerde ise yaklaşık 500 tane mitokondri var her bir hücrenin içinde. O zaman demek ki kalp, beyin ve kas dokusunun enerjiye çok fazla ihtiyacı var. O zaman da enerjiyi temin edebilmesi için kalbin, kasın ve beynin mitokondrinin düzgün enerji üretmesi gerekiyor. Şimdi mitokondri enerjiyi nasıl üretiyor peki? Mitokondri enerjiyi şu şekilde üretiyor. Sizin bir yaşayan organizmanın dışarıdan aldığı besin maddeleri onun sindirim sisteminden kana karıştıktan sonra onları hücre içine glikoz olarak veya yağ olarak hücrenin içine aldıktan sonra eğer glikoz olarak alabilirse, şeker olarak alabilirse ve oksijen varsa o mitokondrinin içinde oksijenle Karbonu yakarak sonunda enerji üretiyor. Adenozin trifosfat dediğimiz bir enerji üretiyor. O enerjiyi de hücrenin yaşamasında kullanıyor. Ve hücrenin yaşaması devam ettiği sürece düzgün şekilde, eğer düzgün enerji ürettiyse mitokondri, hiçbir şekilde hücrelerde hastalık oluşmuyor, hücre ölümü de olmuyor, kanser de oluşmuyor, otizm de oluşmuyor, Alzheimer oluşmuyor, şeker hastalığı oluşmuyor, kalp hastalığı oluşmuyor ve siz halk arasındaki tabiriyle ortalama size tarif edilen 100 ila 120 yaşınıza kadar ömrünüzü tamamlıyorsunuz ve hani halk arasındaki söyleniş biçimiyle ecelinizle ölüyorsunuz. Aksi takdirde eğer bu mitokondrileriniz yanlış beslenme sonucu, tabii ki çevresel faktörlerin de etkisi bunda çok fazla olacaktır. Çünkü yaşadığınız bölge toksik kimyasal atıkların bulunduğu bir bölgede yaşıyorsanız, vücudunuza yeterli oksijen girmiyorsa, madende çalışıyorsanız vesaire, o zaman tabii ki hücreleriniz erkenden hasta olacağı için o hücrelerin oluşturduğu organlarda da akciğerinizde, kalbinizde, beyninizde, böbreklerinizde hastalıklar ortaya çıkacak. Ve bunun sonucunda da ya sakat kalarak ya da kalbinizdeki ani bir damar tıkanmasıyla kalbin durması sonucu veya beyninizdeki damarların tıkanması sonucu, beyin kanaması sonucu ansızın hayatınız sona erecektir. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken şey hücrelere değil de bir insanın tüm hayatına en iyi şekilde bakıp onun hayatını takip eden bir meslek grubu soracak olursanız bu bir doğum doktorudur. Yani ben oluyorum. Çünkü doğum doktoru anne karnına düşen oositle erkekten gelen spermin döllenmesi sonucu, ki burada da mitokondri çok önemli. Çünkü bu mitokondrileri biz anneden gelen yumurtadan, oositten alıyoruz. Her bir anneden gelen yumurtada oositin içinde 100.000 tane mitokondri var. 100.000 tane mitokondri var oositin içinde. Yumurtanın içinde, anneden gelen yumurtanın içinde. Fakat erkeğin çıkardığı tohumların, spermlerin hiçbirisinde mitokondri yok. Biz mitokondrilerimizi annelerimizden gelen Oositten alıyoruz. O yüzden şimdi spermle oosit döllendikten sonra ana rahmine düştüğünde biz bunu ultrasonda hamile kalan bir kadın gebeliğini ultrasonda görebiliyoruz. Gördükten sonra o sırada bu hücre halinde olduğu için, hücrenin bölünmesi şeklinde olduğu için gebelik, biz onu ultrasonda göremiyoruz tabii ki. Ama tüp bebek merkezlerinde o bölünmeleri daha hücresel düzeydeyken tüp bebek merkezinde onu mikroskop altında o oluşmuş gebelik materyalini, zigotu görebiliyorsunuz. Fakat biz daha sonra anne karnında bebeğin 6 haftalık olduğunda o hücrelerden kalp ortaya çıkıyor ve organa dönüşüyor. Kalp atışlarını izleyebiliyoruz. Kalp atışları başladıktan sonra o embriyonun içinde karaciğeri, böbrekleri, beyni, kas dokusu, mide bağırsak sistemi, daha sonraki gelişmede de uzuvları, kolları, bacakları vesaire, gözleri, burnu oluştuğunda biz bunu ultrasonla her ay izleyebiliyoruz. Ve 9 ay 10 günün sonunda da çocuk dünyaya geldiğinde daha sonraki hayatında da o çocuğun ne tür hastalıklar gösterdiğini de izleme fırsatımız oluyor mesleğimiz icabı. Zaman zaman görüyoruz o çocukları tekrar. Ve şimdi anlıyoruz ki bütün hastalıkların başlangıç noktası gebelik sırasında bir gebenin yediği içtiği her şeyin ne kadar çok önemli olduğu ve yediği içtiği her şeyin taşıdığı o embriyoya, o içerideki daha sonra fetüs dediğimiz bebeğe dönüşürken fetüse nasıl geçtiğini ve onun organlarını nasıl bozduğunu ve gebelik sırasında yanlış beslenme sonucunda gebenin de organlarının, karaciğerinin, böbreklerinin, beyninin, kalbinin yediği içtiği şeylerden etkilenerek hem kendi hayatını bozduğunu gebelik sırasında hem de taşıdığı bebeğin hayatını bozarak anne karnında.